Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz yaprak bileklik modelinin yapımını göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Ve anlatıma geçelim. Bir çift 30 santim uzunluğundaki ipimizi alıyoruz. 12,5 santim kadar pay bırakıp tezgahımıza monteliyoruz. Yaprak için bir adet yeşil ipimi aldım. İki ucunu eşitledim. Ortasını buldum. Sarı ipin altından yerleştirip ip uzantısı sağ tarafa doğru çıkacak şekilde iki tane düğüm attım. Yaptığım düğümü aşağıya kaydırıyorum. İkinci ipimi aldım. İki ucunu eşitledim. Sarı ipin altından geçirdim. Bir düğüm attım sağ tarafa doğru. İkinci düğümü attım sağ tarafa doğru, aşağıya kaydırdım. Bir adet yaprak için 6 tane ipimizi bu şekilde düğümlüyoruz arkadaşlar. 2, 4, 6 tane ipimizi yerleştirdik. Yaprağımızı bu şekilde örme işlemini yapacağız arkadaşlar. Yani kavislerimiz aşağıya doğru olacak. Sağ taraftan başlıyorum. En baştaki ipimi tutuyorum sol elimle. Bir alttaki ipimle ip uzantısı sağ tarafa doğru çıkacak şekilde iki tane düğüm atıyorum.
İp uzantısını bırakıyorum. Bir sonraki ipe geçiyorum. Tuttuğum ipim sabit. Bir tane düğüm attım. İkinci düğümümü atıyorum. Üçüncü ipime geçti. Bir tane düğüm attım. İkinci düğümümü atıyorum. Bir tane düğüm attım. İkinci düğümümü atıyorum. Bir düğüm, iki düğüm. Buradaki ipimi arkadaşlar, ip uzantısı sağ tarafa doğru çıkacak şekilde ortadaki ipime düğümlüyorum ve bırakıyorum. Şimdi sol tarafa geçiyorum. Sol taraftaki bir tane ipimi alıyorum. Sağ elimle tutuyorum. Altındaki sırasıyla ipleri ikişer ikişer düğümlüyorum. İp uzantıları sola doğru bakacak şekilde düğümlerimizi atıyoruz. 1 2 1. Buradaki ipimi de sarı ipin altından geçiriyorum. İp uzantısı sol tarafa doğru çıkacak şekilde düğümümü atıp bırakıyorum. Tekrardan sağ tarafa geçiyorum. Sırasıyla iplerimizi düğümlüyoruz.
Düğümledik. Kök kısmında alttan geçiriyorum. İp uzantısı sağ tarafa doğru çıkacak. Tekrardan sol tarafa geldik. Baştaki ipimizi sağ elimizle tutuyoruz. Sırasıyla alttaki ipleri düğümlüyoruz. İşlemimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane damar hattımız olana kadar yapıyoruz. Evet, bir tane yaprağımızı bitirdik. Şimdi bunları yakarak temizleyelim. Arkaya doğru çekiyorum ip uzantılarını. Böyle buralara da biraz yakma işlemi yapıyorum. Sıfırdan kesiyorum iplerimizi. Şimdi ipimizin diğer uç kısmından da 12,5 kadar ölçümüzü tutuyoruz. Tezgahımıza yerleştiriyoruz. Videonun başında göstermiş olduğum ip ekleme tekniğiyle aynı şekilde geri kalan 6 tane yeşil ipimizi ekliyoruz. İplerimizi yerleştirdik. Tekrardan yukarıda yaptığımız yaprak modeli gibi örmeye başlıyoruz. Yukarıdaki sağ taraftaki en baştaki ipimi alıyorum. Sırasıyla iplerimizi iki sefer düğümlüyoruz. İp uzantılarımız sağ tarafa doğru çıkacak şekilde. Buradaki ipimi bileklik ipimin altından geçiriyorum. Bu şekilde tekrardan sıkıştırıyorum. Sol tarafa geçtik. Sol taraftaki en baştaki ipimi sağ elime alıyorum. Sırasıyla ipleri ikişer defa düğümlüyorum. İp uzantılarımız sola doğru çıkacak şekilde. Yine buradaki ipimi de ipin altından geçirdim. Bir tane düğüm attım ve bıraktım. Evet, 6. ve son sıradayız.
İkinci yaprağımızı da bitirdik. Şimdi bunları da yakarak temizliyoruz. Evet, yapraklarımızın yakma işlemi bitti. Şimdi çiçek modeline başlayacağız arkadaşlar. Bu seferki çiçek rengim beyaz olacak. Beyaz iplerimizi aldık. 7 santim kadar pay bırakıyoruz. Sol taraftaki en baştaki ipimi sağ tarafa doğru meyil verdim. Alttaki ipleri ikişer kez düğüm atacağız. Yanındaki ipe geçiyorum. 1, ikinci düğümümü attım, bıraktım. Üçüncü ipe geçiyoruz. 1, 2. Ortadaki ipimi alıyorum. Sağ tarafa doğru meyil veriyorum. Altındaki ipi düğümlüyorum. İp uzantısı kendime bakıyor bu sefer. 1, 2. 2 düğüm attım ve bıraktım. Şimdi bu dışarıdaki en baştaki ipimi sol elime alıyorum. Hemen altındaki iple düğüm atacağım. İp uzantısı sağa doğru çıktı. Bir düğüm attım. El değiştiriyorum burada. Bir düğüm sol tarafa atıyorum. El değiştiriyorum. Bir düğüm sağ tarafa atıyorum. El değiştirip bir düğüm sol tarafa attım. Sağdan ikinci ipimi aldım. Sola doğru meyil verdim. Alttaki ipi iki sefer düğümlüyorum. İp uzantısı kendime doğru çıkacak şekilde birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü attım ve bıraktım. Sağ taraftaki en baştaki ipimi alıyorum. Sola doğru meyil veriyorum. Altındaki iple düğüm atıyorum. İp uzantısı kendime doğru çıkacak şekilde birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü attım. İpimi bırakıyorum. Hemen ikinci ipe geçiyorum. Birinci düğümümü atıyorum. İkinci düğümümü atıyorum. Bıraktım. El işimi çeviriyorum. Burayı birleştireceğim. Birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü attım. Burayı sıkıştırdım. Birinci yaprağımızı tamamladık. Şimdi 20 santimlik olan bir tane beyaz ipimi alıyorum. Sol taraftaki en baştaki ipten geçiriyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Bunu da araya sıkıştırıyorum. Böyle ipimizi ekledik. Bırakıyoruz orada.
Birinci çiçekte yaptığımız gibi sol taraftaki ipimi sağ tarafa doğru meyil verdim. Alttaki ipleri sırasıyla düğümlüyorum. Bir düğüm attım. İkinci düğüm attım. İp uzantısı kendimize doğru çıkacak şekilde. İkinci ipe geçiyorum. Bir düğüm attım. İkinci düğümümü attım. İp uzantısını bıraktım. Üçüncü ipteyiz. Bir düğüm attım. İkinci düğümümü atıyorum. İpi bırakıyorum. Bu ortadaki olan iplerimin sol taraftaki olanı sağ tarafa doğru meyil verdim. Altta olan bir tane ipi düğümlüyorum. İp uzantısı kendimize doğru çıkacak şekilde birinci düğümümü attım. İkinci düğümümü attım. Dışta olan ipimi sol elime aldım. Alttaki olan ipi bir tane düğüm sağ tarafa attım. El değiştirdim. Bir tane düğüm sol tarafa atıyorum. El değiştiriyorum. Bir tane düğüm sağ tarafa. El değiştirdim. Bir tane düğüm sol tarafa attım ve bıraktım. Ortada olan iki tane iplerimden sağ taraftaki olanı sola doğru meyil verdim. Onun altındaki iple bir düğüm attım. İp uzantısı kendimize doğru çıkacak şekilde sıkıştırdım. İkinci düğümümü atıyorum. Sıkıştırdım. Sağ taraftaki ipimi sola doğru meyil vererek tutuyorum. Altta olan ipleri ikişer kez düğümlüyorum. İp uzantıları kendimize doğru çıkacak şekilde bir düğüm attım. İkinci düğümümü attım, bıraktım. İkinci ipe geldi sıra. Bir düğüm attım. İkinci düğümümü attım, bıraktım. Burada motifimi dikleyeyim. Burayı da kavuşturuyorum. Bir düğüm, 2 düğüm attım ve sıkıştırdım. 2 tane motifimizi yaptık. Sırasıyla arkadaşlar yukarıda yaptığımız gibi motiflerimizi yapmaya devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane motif olana kadar bu şekilde örme işlemimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi bitirdik. Şimdi şurada bir tane ip eklemiştik. Buradaki beyaz ipimiz yukarıda kalsın. Bunu eklemiştik böyle. Bunu ayırıyoruz kenara. Arka yüzünü çeviriyoruz çiçeğimizin. Şöyle birleştirme işlemi yapacağız burada. En uçtaki ipleri düğümleyelim. 1, 2 düğüm attım ve bıraktım. Sıra geldi ikinci iplere. Yine 2 düğüm atıyorum burada. Sıra geldi üçüncü ipe. Arka sırada peş peşe 1, 2, 3 tane ipimizi kavuşturup düğüm attık. Buradaki ipi kenara ayırıyoruz. Taktığımız hareket halindeki ipimiz bu. Diğer ipleri kesip yakacağız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu çiçeğimizin üstünden çıkan ipimizi, boncuğumuzu takıyoruz. İğnemize yerleştiriyoruz. İğnemiz bizim buradan çıkıyor. Karşı taraftaki çiçeğin damar hattının arasından geçiriyorum. Bilekliğimizi alıyoruz. Arka kısımdan iki sefer düğüm atarak sıkıştırıyoruz. Şimdi asansör kısmını yapıyoruz.